Da e, bu işle ilgili yasaklandı yani e, bu işle ilgili. Zaten olay hükümetin gündeminde. Bizlerin şirket olarak yapabileceği hiçbir şey yok. E, burada e, bir süreç işleniyor. O süreci hem hükümet tarafından takip ediyoruz, hem hükümet o taraftan takip ediyor. Dolayısıyla burada ailelerin mağduriyetini hep beraber görüyoruz. Sıkıntıları hep beraber yaşıyoruz. E, arzu ettiğimiz bir durum değil. Ama biz inanıyoruz ki en yakın zamanda bu arkadaşlar serbest kalırlar.
Bir şoför ailesi için tamam, sorunlarımız için geldik buraya, tamam. Ee, en başta sorunlarımız çöz, çöz, çözülmesi için geldik. Yani biliyorsun biz aile ailece çok çok kriz yaşıyoruz biz. Yani bir acının içerisindeyiz. Yani biz kendi şahsımız değil. otuz iki şoförün ailesi, her birisinin arasında yüz tane aile var. Hepsi perişan olmuş. Bunlar bir an önce kurtulmasını istiyoruz.
Peki
Bu bizim e, Mehmet Kızıl'la e, talebimiz bir an önce bizim ailelerimize yetiştirsin şoförlerimizi.
Fidye istiyorlar dediniz ya.
Fidye.
Nasıl oluyor? Ne kadar para istiyorlar size?
Bize Irak'ta
İlk önce bu beş bin dolar, beş milyon dolarla bahsettiler. Ondan sonra e, Mehmet Kızıl Bey dedi e, yalandır bu iş.
Net bir şekilde.
Ne kadar para istiyorlar?
Yani araba başı elli bin dolar isteniyor. Bu da kesin. Oradaki şoförlerde telefon var. Irak numarası, eskiden kendine gizli olarak kullanılan telefonlar var. Bu telefonlarla sürekli diyaloğa geçebiliyoruz. Şu an hemen hemen herkesin ailesinin haberi var. Oradakilerin hiçbir şekilde hani kendilerine herhangi bir zarar gelmemiş bugüne kadar. Herhangi bir şey yapılmamış. Yalnız fidye alınmadığı müddetçe kesinlikle bırakılmayacağını söyleniliyor ama buradaki şirket yetkilileri bize fidye istenilmediğini, öyle bir şey olmadığını ailelerine söylüyor. İkinci tarafta her bir ailenin, her bir şoförün üç beş tane çocuğu var. Kesinlikle bugüne kadar ne bir aile aranmış, ne bir aileye sorulmuş, ihtiyacınız var mı yok mu değil. Sadece on on beş kişiyle kendi yandaşları, kendi tarafını, belki de şoför ailesi olmayan kişileri almış, bakanlığa götürmüş, kimin olduğu belli değil. Biz şoför aileyiz, biz kendimiz ne gittik, ne gördük, ne telefon açıldı.
Sana da parayı vermek bir dakika bir dakika. Ben dün Cuma Demir'le konuştum. Sen çok güzel laf konuştun. Bir milyon dolar bana verirsen ben gidersen bir milyon dolar versem adam diyecek sen kimsin sokaktaki bir adam. Sen bir şirket sahibisin bir dakika. Sen bir şirket sahibisin. Sen kalkıp da şimdi Erbil'e gidebilirsin. Bak yanında üç dört tane adam da götürürsün. Bir dakika bak bir dakika bir dakika senin yetkin var. Senin yetkin var. Sen o telefonu açarsın. Gelin ar.
Hayır.
Şimdi
Alo. Oradaki çekmiyor.
Ben nece Mehmet Kızıl'ın o.
Demek onu tepene var.
Ona göre Muhammed, yani bu bir gün önce bu bu işi çözelim.
Ya onlara demişim arabaları bırakın getirin, arabaları düşürmeyin demişim.
Alo.
Osman sen misin?
Evet, evet.
Ya ismini açıklamaya gerek yok. Sen öyle konuş.
Osman'cığım e, nedir durumunuz? Yani e, burada arkadaşlar biz tabii bir aydır uğraşıyoruz. Tekrar Suruç'tan arkadaşlar, hemşerilerim geldi. Diyor ki ya fidye isteniyor işte vermiyorsunuz diye. Üç gündür biz hepinizle görüşüyoruz. Diyoruz ki Musul valisinin eline geçmiş. Doğru mu?
Evet, şimdi askerler Mehmet Bey sabah gene söylediler.
Ha.
Dedi para gelmeden sizi bırakmazlar.
Peki. Peki bir şey söyleyeyim. Parayı kim istiyor, niye istiyor, nasıl istiyor? E, muhatabımız kim? Onu
Vallahi aa, askerler burada bir sabah sorduk, dedim Musul valisinin eline geçmişse araba başı elli bin dolar istiyorlar.
Musul valisi Musul valisi araba başı elli bin dolar istiyor.
Verin diyorlar. Evet.
Onu nasıl tespit edeceğiz?
E, vallahi bilmiyorum, onlar da bir görüşme yapın. Hani bir nasıl istiyor, nasıl şey diyor, nasıl bırakacağız.
Başka arkadaşlar da var mı? Şoför arkadaşlar bir getirir misin? Çağırır mısın? Hepsi senin dediğini mi söylüyor, nasıl söylüyor? Bir, bir teyit edelim yani.
Vallahi bu telefon gizlidir. Hepsi, herkes arabasının yanında. Ben nasıl çağırayım?
Gizlidir. Şimdi arkadaş biz şimdi o e, Abu Felah'la neydi? Abu Ahmet neydi? Abdullah mıydı neydi?
Abu, Abu Halef, evet, Halef'le şey yapan.
Biz onunla on milyon dolar pazarlığına girdik, yine e, çözemedik. Anladın mı? Yani araba başı elli bin doları, ya ben yüz bin dolar vereceğim. Allah vere yüz bin dolar alsınlar, hadi kurtaralım, bir işi bitirelim. E, nasıl bitiriyormuş bu?
Ya bak, ya işte o gevata ne söylerse biz de size aktarıyoruz ha.
E, tamam, buradaki arkadaşlar yanlış anlıyor. Biz de devletle aktarıyoruz. Devlet bu kadar aciz mi bugün? E, şey olmuş bir elli yüz bin dolar için vatandaşını mı bırakacak devlet?
Ya Osman oğlum.
Ya işte.
Bakanlıkla mı görüşüyor?
Sen her
Başbakanlıkla mı görüşüyor? Kimden görüşülüyorsa herkesin gözünün önünde. Sen de rahatla, biz de rahatlayalım. Ya hepimiz beraber rahatlayalım.